Özlemin acıtır, yakar canımı. Her seher burnumda tüter gözlerin. Gülüşün kurşundur, döker kanımı. Canımı, canımı almaya yeter gözlerin. Saysam kirpiğini ben teker teker, bakışın hançerdir, ciğerim söker. Çorak yüreğime tohumlar eker, sonra, sonra filizlenir, biter gözlerin. Kaldır nazarını ey huri melek, vermez seni bana bu zalim felek. Giydirir eynime ateşten yelek, nar cehennemden beter gözlerin. Kaderle tükenmez, bitmez davam var. Gurbet elde benim bahtı karam var. Kabuğu soyulmuş yürek yaram var. Ok olmuş sineme batar, batar gözlerin. Yürek havalanmış, düşmüşüm yola. Mevla yardım etsin bu naçar kula. İster bedavaya, ister bir pula, köle pazarında satar gözlerin. Kaşların yel olmuş, yayını germiş. Kirpikler ok olmuş, hedefi görmüş. Maşukun kaçışı aşıkı yormuş. Beni gam kedere katar gözlerin.
Eğme kaşlarını, kirpiğin düşer. Ağlaya ağlaya gözlerim şişer. Hasretin öldürür, mezarım eşer. Derin kuyulara atar gözlerin. Gözyaşın andırır Kevser suyunu. Kaşların kılıçtır, vurur boynumu. Bakışın yazacak benim sonumu. Her sabah pusuya yatar gözlerin. Her sabah pusuya yatar gözlerin, yatar gözlerin. Şiir Sevdagül Aykar Yıldız.
Kalbimde gizli bir sevgimi arar, gözlerime bakıp dalan gözlerin. Kalbimde gizli bir sevgimi arar, gözlerime bakıp dalan gözlerin. Aklıma gelmeyen bilmece sorar. Aklıma gelmeyen bilmece sorar. Beni hülyalara salan gözlerin, aşka inanmayan yalan gözlerin. Beni hülyalara salan gözlerin, aşka inanmayan o yalan gözlerin.